Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli dostlar. Umdetü Salik dersimizden zekat konusuna devam ediyoruz. Bu sefer hayvanların zekatından bahsedecek. Şurutu zekatil mevaşi, hayvanların zekatının şartları, hangi hayvanlarda var hangilerinde yok onu söyleyecek. La tecibu zekatu illa fil ibili vel bakari vel ganemi. Zekat deve, inek ve koyunlarda ya da keçilerde vardır. Femete melike minha nisaben, bunlardan ne zaman bir nisap miktarına malik olursa, yani nisap miktarı dediğimiz 40 koyun, 30 inek, 5 deveye sahip olursa ve nisaben havlen kamilen, tam bir yıl olarak, yani tam bir yıl adamın mülkünde 40 koyun vardı, tam bir yıl adamın mülkünde 30 inek vardı ya da 5 deve vardı. Bu kişiye ne olur? Zekat vacip olur. Bir de daha ve esameha kullel havli lazimehu, yani yıl boyu da onları otlattı. Kendi imkanıyla samanla beslemedi yani. Bu kişi lazimehu zekate, o kişiye zekat lazım olur. Zekat gerekir. İlla en tekune maşiyetu amileten, ancak bu kişiye zekat vacip olmaz. Eğer bunun hayvanları işçi ise, hani işçi, amile nedir? İşçi. Nasıl işçi? Mesela tarla sürmek içindir ya da binmek içindir ya da efendime söyleyeyim böyle iş görmek içinse onlara zekat gerekmez. Mesela mitnen tekune muddeten lil hiraseti, mesela çift sürmek için içinse diyor bunlar. Bunların zekatı yoktur. Ya da evil hamli, ya da yük taşımak için ise bunlara zekat yoktur. Mesela develer, inekler falan. Ev lin nadhi ya da su çekmek içinse, yani kısacası işçiyse bu hayvanlar, çalıştırmak, çalışmak vasıta ise bunlara zekat, fele zekate fiha, bunlara zekat olmaz. Vel murad bil isame, biz şurada esame dedik ya, onu kendi besleyecek dedik. Yani dağda bayırda besleyecek, kendi evinde saman yedirmeyecek dedik. Vel muradu bil isame, isameden maksat nedir? En ter'a minel kelel mubah, mubah olan bir ottan otlanmasıdır. Yani otlanması gerekir. Otlanmıyorsa, kendi evinde onları besliyorsa o zaman zekat olmaz. فَلَوْ عَلَفَهَا زَمَنًا لَا تَعِيشُ دُونَهُ لَوْ turiketil iblu sakatatiz zekatu. Diyor ki adam bunları evinde besledi. Yani öyle çok besledi ki şayet o beslemesi olmamış olsaydı, sadece dışarıdan otlanması yetmeyecek ise idi. Yani mesela yılın 8 ayı, 9 ayı o besledi. Şimdi bir hayvan sadece 3 ay otlanmaya çıkarılmakla yaşar mı? Yaşamaz. O zaman demek ki bunun vermiş olduğu samanla yaşamış. Dolayısıyla böyle ise, yani kendisini verdiği saman onu hayatta tutuyor olacak kadar çoksa o hayvanına zekat gerekmez. Ancak dışarıdan beslenmiş bir arada bir saman vermişse o zaman zekat olur.
Ve en kâne akalle fele yu'ethir dediğimiz gibi daha az ise, yani o saman çok az verilmiş, daha çok dışarıda beslenmiş. Yani kısacası dışarıdaki beslenme içerideki beslenmeden daha çoksa zekat vardır. İçeride onu beslemişse ve içerideki besleme dışarıdakinden daha çoksa bu sefer zekat yoktur. Ya da kısacası zekat verebilmek için o hayvanın dışarıda beslenmesi gerekir. Evet, zekatül ibili, devenin zekatı. Evvelü nisabil ibili hamsun, devenin ilk nisabı 5'tir. Fetecibu fiha şaten, onda bir yaşında bir koyun gerekiyor. Minel ganemi min ganemil beledi ve hiye cezaatun minel da'ni, yani koyunlardan cezaa dediğimiz bir yaşını bitirmiş, iki yaşına girmiş koyun vermesi gerekiyor. Ve hiye mâ leha senetun ev seneteyni minel mazi. Tabii ki bu koyun nedir? Bir yaşında olan bir koyundur. Bu koyunu vermesi gerekiyor. Yani 5 devesi olan bir koyun verecek. Bir yaşında bir koyun verecek. Ev seneteyni minel mazi, ya da 2 yaşında keçi verecek. Ve hiye mâ leha seneteyni ve yüzziyu zekeru. Bu 2 yaşında keçi verecek. Bunun yerine diyor koyun keçi verebildiği gibi diyor ve yüzzekeru, bunların yerine erkeğini de verebilir. Yani koyun verebildiği gibi keçi verebilir. Bunların erkeği oğlak ve koçunu da verebilir. وَلَوْ كَانَتِ الْاِبِلُ اِنَاثًا, yani her ne kadar develer dişi de olsa erkeğini verebilir. Ve fi aşrin şatani dedik, 5 devede bir yaşında koyun verir. 10 devede ise 2 koyun verir. Ve fi hamsin aşara ve fi hamsete aşara telâti şiyahin, 15'te ise 3 koyun. Ve fi işrin arba'u şiyahin, 20 devede 4 koyun verir. Fe in ahraca anil işrine fîmâ dûneha ba'iren yücziyu an 25 kubile minhu. Diyor ki kişi mesela 20 devesi var. 20 devede normalde 4 tane koyun çıkartması gerekiyordu. Diyor ki 4 tane koyunun yerine 25 devenin yerine geçen bir deve zekat ederse, yani 25 devede verilen bir deveyi verirse ondan yine de kabul edilir. Yani adam burada bir üst dereceye geçmiş olur ki bu ondan kabul edilir. Ve fi 25 işte o üst dediği şu bintu mahadin. Bintu mahad verecek. Yani 25 devede binti mahad. Binti mahad nedir? Ve hiyelleti la senet ve dehalet fi seneteyn. Yani birinci yaşını tamamlamış, ikinci yaşına girmiş bir deve vermesi gerekiyor. 25 deveye sahip olan kişi. İşte 20 deve olan kişi 4 koyun verebildiği gibi bu bintu mahadı da verebilir diyor. Fe in lem yekun fi ibilihi bintu mahadin ev kânet ve hiye ma'ibeten kubile minhu ibnu labunin zekeren ev unsa.
Eğer bintu mahat yoksa bu adamda ya da var ama ayıplı ise, yani verilmez derecede hasta ise bu adamdan bunun bir üstü olan İbn-i Lebun alınır. İbn-i Lebun de 2 yaşını tamamlamış, 3 yaşına girmiş olan hayvandır diyor. Velev melike binte mahadin kerimetin lem yükellef ihracuha. Güzel. Ama diyor ki adama 25 devede bir bintu mahat vermesi gerekiyordu. Ama adamda bintu mahat var ki çok semiz, besili, çok böyle güzel bir bintu mahat. Yani bir yaşını tamamlamış çok güzel bir hayvan. Diyor ki o çok güzel olan hayvanı ondan zorla almak, onu teklif edemeyiz. Yani zorla onu ver diyemeyiz. Lakin leyse lehul udulu ile İbn Lebun, ama diyor ki onda bintu mahad olduğu için İbn Lebun'e geçme hakkı yoktur yani. O zaman ne yapacak? Feyelzemuhu tahsilu bintu mahad, bu kişinin bintu mahad tahsil etmesi gerekiyor. Artık onu bulması gerekiyor. Ya da ev yesmahu bil kerimeti, ya da elindeki bintu mahadını verecek inşae isterse tabii ki. Biz 25 deveye kadar geldik. 20-25'e kadar söyledik ne verecek. Ve fi sittin ve teletine, 25'ten sonra 36 devede ise bintu lebun, 36 devede ise 2 yaşını bitirmiş 3 yaşına girmiş bir deve vermesi gerekiyor. Ve fi sittin ve arba'ine, 46'da ise hikka 3'ü bitirmiş 4'e geçmiş ve la telatun sinine ve dehalet fi rabiati, 3'ü tamamlamış 4. yaşına girmiş bir deve vermesi lazım. Ne zaman? 46 devede. Ve fi ihde ve sittine ceza'a, 61 devesi olan kişi ise 5 yaşında, yani 4'ü bitirmiş 5 yaşına girmiş bir deve vermesi gerekiyor. Ve fi sittin ve seb'ine bin talebunin, yani sittin ve seb'ine 76 devede ise iki tane 2 yaşında, yani biri tamamlamış 2 yaşında deve vermesi gerekiyor. Ve fi ihde ve tis'ine, 91'de ise hikkatani, 91 tane devesi olan kişi 2 tane hikka verecek. Hikka neydi? 4 yaşındaydı değil mi? 3'ü bitirmiş 4 yaşına girmiş deve verecek. Ve fi miyetin ve ihde ve işrine, 121 devede ise selâtu benâti lebunin, 3 tane binti lebun verecek. Binti lebun neydi? Biri bitirmiş 2'ye girmiş olandı değil mi? Lebun zekerina unse ve huve melev senetani ve dahale. Pardon, İbn Lebun 2'yi bitirmiş 3 yaşında. Yani bu ne yapacak? 121 devesi olan kişi 3 tane 3 yaşında Deve vermesi gerekir. Fe in zâdet ibuluhu ala zâlike, eğer develer 121'den de daha fazlaysa vecebe fi kulli arba'ine bintu lebunin. Buna göre 121 ya, her 40 yani 121 artı 40 kaç yapar? Efendim söyleyeyim 161. Doğru mu? Evet. 121, 161. İşte her 40'ta 1000 tilabun verecek. Yani 3000 tilabunu, yani 121'de 3000 tilabun verecek. 161'de 4000 tilabun verecek artık. Her 40'ta artık 1000 tilabun arttıracak. Ve fi kulli hamsine hikka, her 50'de ise, her 50 artışta, yani 121, 50 daha 171, 171'de ise 3000 tülabın bir de hikka, yani 3 tane 3 yaşında, bir tane de 4 yaşında deve vermesi gerekiyor. Fefi mi'etin ve selâsîne hikkatun ve bintu lebunin. Fefi mi'etun ve selâsîne, 130 devede, 30 devede, 130. Şimdi 121'e kadar söylemiştik. Mi'etin ve selâsîne, 130 devede ise ne yapacak, ne verecek? Hikkatun ve bin talebunin. Normalde 121 tane de 3 tane 3 yaşındaydı. 130'a geldi. 121'den 130'a geldi diyor. 130'da ise 2 tane 3 yaşında, bir tane de 4 yaşında verecek. Ve fi miyetin ve arba'ine, ve fi miyetin ve arba'ine, 130'u söyledik. Şimdi 140 tane verecek. Bin tulebunin ve hikkatani. Bu sefer bir tane 3 yaşında, iki tane 4 yaşında verecek. Hangi sayıda? 140'ta. Ve fi miyetin ve hamsine, 150'de ise, 150'de ise selâtu hakâik. 150'de ise 3 tane 4 yaşında verecek. 3 tane 4 yaşında 150'de. Ve fi mi'eteyni arba'u hakaik. 200'de ise 200 devesi olan kişi 4 tane deve verecek. Ev hamsu benati lebunin arba'inatin. Ya da ne yaptı? 200 devesi olan kişi ne dedik? 200 devesi olan kişi 4 tane 4 yaşında verecek dedik değil mi? İsterse 5 tane de 3 yaşında verebilir. Tamam? Yani 5 tane 3 yaşında olan deveyi de verebilir. Yani hangi 3 yaşında? Hani her 50 arttığında bir bin tilabun veriyordu ya. İşte o bin tilabundan 5 tane verebilir diyor. Evet. Cebru zeka. Zekatın yerini doldurma konusu. Burayı da bir sonraki dersimize bırakalım.